Selamlar. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Bugün doğudaki depremin, Hatay, Malatya, Maraş, Adıyaman bölgesindeki depremin ikinci yıl dönümü. Orada on iki tane, on bir on iki tane şehrimiz gerçekten iki sene önce büyük yıkıma uğradı. İnsanlar mağdur oldu. İnsanlar evsiz barksız kaldılar ve o çığlıkları, o günkü çığlıkları biraz hassas olan için, biraz içindeki insanlık duygusunu kaybetmemiş olanlar için e, nasıl insana bugün dahi olsa ızdırap verdiğini ben görüyorum, hissediyorum en azından. En azından ben o acıyı anlamaya çalışıyorum. Yani o günün şartlarında o insanlar altı Şubat, bugün altı Şubat mesela, ben camdan dışarı baktım bir. Bugün kar yağıyordu. Sabahın erken saatlerinde kar vardı. Daha sonra öğlene doğru ya da gün içerisinde ne olur bilmiyorum. Allah muhafaza aklıma şu geldi. Böyle bir şey İstanbul'da olsa Allah esirgesin diyorum tekrar. Ne yapar insanlar acaba? Bir taraftan kar yağıyor, bir taraftan soğuk, bir taraftan enkaz altındasın, bir taraftan yardım gelmiyor. Hani bazı şeyler vardır, takdiri ilahi falan dersiniz. Deprem takdiri ilahi midir? Yoksa bilinen bir şey midir? Hani hep söylerler ya, insanları deprem öldürmez, yapılan binalar öldürür. Çürük binalar öldürür. Yapılan yapılaşma öldürür. Çürük binaya af verenler öldürür. Af verenler öldürür. Bu şiardan giderek bizim kaderimiz ya da ölüm şeklimiz kader olmaktan çıkıyor. Dolayısıyla burada diyorsunuz bir ihmallik var. Burada bir vurdum duymazlık var. Burada bir aymazlık var. Burada oy ve iktidar hırsıyla insanları ihmale, ölüme ya da kötü yaşam şartlarına, kötü kadere sürüklemek var. Ha, kötü kadere deyince deprem tabii ki olacak. Deprem dünyanın bir gerçeği. Yani doğanın bir gerçeği. Hep söylüyoruz, dünyanın içi magma dolu, ateş topu dünya. Ve zaman içerisinde soğuya soğuya bu şekle gelmiş falan filan. Biz, biz onun jeolojik ya da fiziksel durumunu anlatacak ben o kadar bilgim de yok. Zaten o konuya da girmeyeceğim. Ama bilinen bir şeyi ve Türkiye bir deprem kuşağında bilinen bir şey hakkında, bilinen bir şey doğrultusunda da tedbir almamak, buna kader demek Pek insanın aklıyla, mantığıyla anlatacağı bir şey değil. Bir araba düşünün. Direksiyonu bozuk, freni tutmuyor. Ve sen bu arabayla insanları yola çıkarıyorsun. Ya gideceğiniz yere sağ salim varırsanız canınız sağ olsun. Varmazsanız da e kader ne yapalım, yolda kaza geçirir ölürsünüz. Ya arabanın direksiyonu tutmuyor. Bir şey değil. Yani direksiyonu yok ya da bozuk, rot balansı bozuk. E, freni de tutmuyor. Yani buna biz kader mi diyeceğiz? Yoksa ihmal mi diyeceğiz? Yoksa bunda başka saplantılı şizofrenik bir düşünce mi var dememiz lazım. Saplantılı şizofrenik bir düşünce mi var demek lazım. Şimdi size bir hadis okuyacağım. Hadis. Biz yüzyıllardır, bin dört yüz senedir bunlarla aldatıldık işte. Bunlarla aldatıldık. Buhari ve Müslim'in müşterek ittifak halinde olan hadisler kitabından on ikinci bölüm. on ikinci bölümün başlığı şöyle. Resulullah'ı aileden, çocuktan, babadan ve bütün insanlardan daha çok sevmek. Resulullah'ı yani peygamberi ailenden, çocuklarından, anandan, babandan, canından, her şeyden daha çok sevmek. İnsan baştan diyor ki kardeşim manyak mıyım ben ya? Bunu, bu, bu hadise inanmak için bize şizofrenik olmak lazım. Hani geçmişte duyardım ben. Bazı böyle saplantılı insanlar, şizofrenik insanlar karısını ve çocuklarını öldürüyorlarmış. Tarikattaki bazı insanlar. Ben burada tarikatlarda falan suçlamıyorum. Yanlış anlamayın. Saplantılı insanlar her yerde vardır. Diyorlarmış ki bana emir geldi, bana vahiy geldi ya da bunların içine cin girdi, şeytan girdi, ben bunları öldürmem lazım. O cin şeytan neyse ona göre demek ki çocukları bile gözüne düşman görünebiliyor. Hadisi ben okuyorum şimdi, başlık öyleydi. Enes bin Malik'ten aktarılmış. Bunların hepsi de sahtekar. Bu hadisten yazanların hepsi de sahtekar. Bunlar ne zaman nerede oturmuşlar da peygamber böyle demiş. Bunlar kim yazmış bunları? Yani bunları bir de Ebu Hüreyre var. Ebu Hüreyre hadis fabrikatörü, peygamberin yanında sağında oturan başkatip. Ne dediyse yazmış.
Yalan halbuki. Hazreti Muhammed'in yanında bile durmamış adam. Şam'a vali olmuş, gitmiş. Orada da sahtekarlığa karışmış. Sonra gelmişler cezalandıracaklar. Bazılar araya girmişler. Affedilmiş falan filan. Ondan sonra da gene oradan bir yer, yer bulmuş bir tarafı. Peygamberin yanında bile durmamış. Ama hadis fabrikatörü adam. Sahtekar üçkağıtçı. Neyse ben hadis okuyayım. Enes bin Malik'in aktardığına göre şöyle. Dediğine göre diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Bak şimdi Peygamber şöyle buyurmaktadır. Sizden birisi ben kendisine ailesinden, malından ve bütün insanlardan malından ve bütün insanlardan daha sevgili olmadıkça, beni daha çok sevmedikçe, kamil anlamda yani olgunlaşmış anlamda, çocukken bunu sorumlu tutmuyor ama belirli bir yaşa kemale erdikten sonra sorumlusun diyor. İman etmiş olmaz. Vay be diyorsun. Vay be. Hadisi tekrar bir düzgün okuyayım. Enes bin Malik dediğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Sizden birisi ben kendisine ailesinden, malından ve bütün insanlardan daha sevgili olmadıkça iman etmiş olmaz. Yani peygamberini o kadar çok seveceksin ki ancak o kadar. O zaman iman etmiş sayılıyorsun. Yani orada Kur'an, Allah'ın emirleri bilmem ne ya da senin içindeki Allah'a yönelmiş, Allah'a yönelmek istediğin duyguların falan bir taraf. İmanın yolu peygamberi sevmekten geçiyor. Sevmiyorsan ne olacak? O zaman imansızsın ya, sen kafirsin zaten. Ben onun dediği gibi sevmiyorum mesela. Benim kendimce sevdiğim, en üst düzeyde tuttuğum insanlarım var. Burada tek tek saymayacağım. Ama var. Peygamberden onları çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. İman etmiş olmuyor muyum şimdi? Bu nasıl bir hadis ya? Bu nasıl bir laf ya? Bizi bu laflarla bin dört yüz senedir kandırdılar. Peygamber Efendimiz'i çok seveceksiniz. Peygamber Efendimiz'i çok sevmiyorsan iman etmiş sayılmazsın. Ben de o iman etmiş sayılma, sayılmayanlardan birisiyim. Peygamber Efendim'i senin dediğin gibi sevmiyorum. Ben saygısızlık etmek için demiyorum bunu. Yanlış anlaşılmasın. Buradaki laf gibi demiyorum, sevmiyorum. Yani ben canımdan, her şeyimden, çoluğumdan, çocuğumdan, ailemden, anamdan, babamdan daha çok peygamberi sevecekmişim. Sevmiyorum. Bunun bir sıralaması var. Bunun bir sıralaması var. Peygamberi sıraya koyarsak aile efradımdan sonuncu gelebilir.
Şimdi buradan geçeceğim ben başka bir konuya. Bunlar bizi, bu kadar saçma hadisler var ki bunlarla bizi bin dört yüz senedir aldatıyorlar. Kur'an'ın özünü de bir türlü açıklamazlar. Gelin Kur'an'ı konuşalım. Kur'an'daki ayetleri konuşalım. Yok ya onlar sen bir tarafa bırak. Peygamber Efendimiz'i sev. elli defa söyledim. Yüzde herkes söylüyor. Herkes. Nisa yirmi dördü konuşalım, yirmi beşi konuşalım, Bakara yetmiş dördü, kırk yediyi konuşalım, Ahzab elliyi konuşalım. Onları konuşma. Onları konuşma. Çünkü onlar sen anlamamışsın ya. Niye anlamıyorum? Gerizekalı mı? Bunu anlamayan herkes gerizekalı. Bir anlat sen bakalım. Bir anlat da anlayıp anlamamayı bize bıraksan. Burada nasıl söylüyorsun? Burada nasıl söylüyorsun? Eğer sevmezsen iman etmiş sayılmazsın diye. Bir anlat. Ben anlamazsam o zaman dersin ki ben anlatıyorum anlatıyorum ama sen anlamıyorsun. Bunun yanında insanların eğitimdeki başka bir hadisemiz daha var bizim. Ben, ben dün de söyledim. Bize seksen yüz yıldır hep Ali, uyu Ali okuturlardı. Fiş koyar önüne. Ali, uyu Ali. Biz yüz senedir, bin dört yüz senedir uyuyoruz. O hadislerle uyuyoruz, hadislerle uyuyoruz, bu fişlerle uyuyoruz ve bizi uyandırmamak için sanki dünyadaki tüm devletler bizim iktidarlarla el ele vermişler, bizi uyutmaya çalışıyorlar. Bugün altı Şubat'ın ikinci yıl dönümü. Daha hala uyuyoruz. Televizyon kanallarına baktım gene. Sabah başlangıçta söyledim. Kim bununla ilgileniyor, kim ilgilenmiyor. Gene bazısı şıkırdım şıkırdım programlar açarken bazısı duyarlı, bazı televizyon programları, televizyonlar bu işe duyarlı olmuşlar. Daha hala iki sene önceki o insanların ağını, çaresizliğini dile getiriyorlar. Bugün bile o insanlar daha hala çaresiz. Bugün bile çadır kentler dolu. Yangın çıkıyor, insanlar çadır kentin önünde, çadırlarının önünde ateş yakarak ısınmaya çalışıyorlar. Çaresizler. Doğru düzgün su yok, doğru düzgün kanalizasyon yok, doğru düzgün bir takım gıdalara ulaşamıyorlar. İnternet yok, elektrik yok. Ama biz modern Türkiye ile övünüyoruz. Modern Türkiye. Bir insan kendi zayıf tarafına ya da mağdur insanına zamanında ulaşamıyorsa, orayı mağdur bırakmışsa, iki sene geçmesine rağmen o insanlar da hala mağdursa modern Türkiye'den falan bahsetmesin kardeşim. Burada bir şey var. Tuhaflık var. Beka sorunu diyoruz. Beka sorunu. Al sana beka sorunu işte. Beka diye diye gerçekten Türkiye'nin bekasını mahvettiniz. Türkiye'nin geleceğini oynadınız, daha hala uyu Ali uyu diyorsunuz. Uyu Ali uyu. Ali de uyuyor. Ne yapsın Ali? Çünkü Ali'nin başında bin beş yüz senedir peygamberi çok sevmek gerekir diye bir hadis dayatmışsınız. Peygamberi çok sevmek gerekir. Ailenden de çok seveceksin. Gerekirse onun için çoluğunu çocuğunu bile feda edebileceksin. Takdir ilahi diyeceksin. Yukarıda Allah, Arabistan'da peygamber, burada da bizim Zilullah'ımız var diyeceksin. Onun için çoluk çocuk aile nedir ki ya? Bu laf seni insanlığından eder bu laf. İnsan olan bir insan, ben çoluğumdan, çocuğumdan, ailemden, anamdan, babamdan daha çok peygamberi seviyorum dememesi gerekir. Çünkü önce insan olmak lazım. Önce insan olmak lazım. Çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.